Merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Safiş'in Emekleri. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Evlerinize, hanelerinize bet bereket versin Yüce Rabbim. Hanımlar, bugün kolay, güzel bir model anlatacağım. Biraz da erkekler için hırka, yelek, istediğiniz süveter yapabilirsiniz bu modelle. Şöyle ben hemen kameramın açısını ayarlayayım. E, modelimiz on beşli katmanlarla oluşuyor. İlmekte oluşan bir model. Şöyle ben hemen on beş on beş ilmeğimi attım. Şişim dört numara, Himalaya ip kullanıyorum. Bir ters, bir düz, iki sıra bir lastik yapacağım. Bu da sizin için, hem modelimizin kurulumunu yapmak için. on beş on beş ilmeklerimi attım. Bismillahirrahmanirrahim deyip işimizin de başlangıcını yapıyorum. Başa kadar bir ters bir düz yapıyorum. Başa kadar bir ters bir düz yaptım. Arka sırasına döndüm. Şu kenar ilmeğimi örmeden şu şekilde alıyorum. Ters geldiği için tersle başlıyorum bakın. Ters ve düz. Şiş numaram da dört numara. Daha ince şişte kullanabilirdim. Şimdi başa kadar ters terslerimizi ters, düzlerimizi düz yapıp modelimize katalım. Haydi bakalım hanımlar. Başa kadar ters ve düz yapıyorum. Başta modelimi katacağım. İki sıra hemen siz istediğiniz e, büyüklükte lastiğini yapabilirsiniz. Hırka, yelek, süveterlerde. Bu şekilde battaniye de yapabilirsiniz bundan hanımlar. Çok güzel battaniye olur. Kenar e, alt kısmına haroşa yapın. E, üzerine battaniye olarak modelinizi uygulayın. Çok güzel battaniye modeli olur. Dediğim gibi ise çok amaçlı bir model hanımlar. Yarım baklava dilimini andırıyor modelimiz. Ben şimdi konuşurken başa kadar geldim ve döndüm. Ön yüzündeyim. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burayı düz yapıyoruz. bir, kenar ilmeğimle beraber iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciyi ters yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on dördü ters yapıyorum. Şimdi burada da ters koyduğumuz için on beş, on beş oluyor hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dördüncüyü ters yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz geldi kenara. O önemli değil dokuz gelmesi. Biz bir ilmek fazla atmışım. Şimdi bu terslerimizi, bu taraf, düzlerimizi ters yapıyoruz bu tarafta. Bir tane düzümüz var. Şimdi bir tane düzümüz kendini gösterecek zaten. Bakın gösterdi bile. Hemen onu düz yapıyorum. Ters, öbür tarafta düz yaptım. Hepsi ters. Bu tarafta. Bu tarafın işlemi hep bu şekilde. Terslerimiz ters, düzlerimiz düz. Şimdi başa kadar geliyorum. Başta tekrar göstereceğim. Bakın düze kadar geldiğimde düz kendini gösteriyor. Düzümü ördüm. Başa kadar geliyorum. Arka yönüne gel, şu ön yüzüne geldiğimde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Düzlerimi tekrar örüyorum. Bakın tersi yanına geldiğimde şimdi tersimizi üç tane yapıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane kalıyor şimdi arada düzlerimiz. bir, iki, üç tanesini ters yapıyoruz. Bakın bir taneye de üçe çıktık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi düzlerimizi ters yapıyoruz. üç tanesi ters. Diğerleri de düz. Arka kısımdan terslerimizi ters, düzlerimizi düz yapıyoruz.
Modelimiz yavaş yavaş kendini göstermeye başladı bile. Bakın. Döndüm. Şimdi terslerimizi ters yapıyoruz. Düzlerimizi düz yapıyoruz. Modelimizi hep ön yüzünden kuruyoruz. üç tane düzüm var şimdi. Ve diğerler ters. Başa kadar geliyorum. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ve düzümü örüyorum. Ters. Her bir sıramızda ön yüzünden terslerimizi çoğaltıyoruz. Düzlerimizi eksiltiyoruz. Bu kenardan bir tane eksiltiyoruz. Ortalardan iki tane. Şu orta kısımlardan iki tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane kaldı. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın. Yavaş yavaş modelimiz çıkıyor hanımlar. Şimdi ben son bir tane kalana kadar hepsini örüp geleceğim hanımlar. Çünkü mantık aynı mantık. Çok fazla uzatmanın da bir çok bir anlamı yok. Sonra çünkü ikinci kurulumu yapacağız. Ters ve düzlerimizin yeri değişecek. Şimdi ben tamamını bitirip geliyorum ilmeklerimi. Tersleri çoğaltıyoruz, düzleri bitiriyoruz. Bakın modelimiz iki taraflı gidiyor. Hem buradan hem buradan. Bakın. Dedim şey, battaniye çok gider, güzel gider demek istedim. Bu iki tarafta aynı gittiği için. Şimdi artık son ilmeklerimi ters yapıyorum. Şimdi aralarda üçer tane kaldı. Hepsini ters yapıyorum. Bir tane düz kalacak. Şimdi bakın. Bir tane düzümüz kaldı. Şimdi tamamı ters, bir düz. Öbür tarafta da tamamı düz, bir ters. Yarım, eğer bunu, bu modeli daha küçük yapmak istiyorsanız on birli başlayacaksınız hanımlar. Çifterli sayı değil, tekerli sayı olacak, tek tek olacak. Çifter sayı geldiğinde bu düzümüz ikili gelir. Onun için on birli yapacaksınız eğer daha küçük yapacaksanız. Çünkü on beşlisi idealdir büyüklük için. Ben daha da küçük şiş kullansaydım modelim biraz daha küçük olacaktı, üç buçuk numara. dört kullandığım için Modelim bu şekilde oldu. Büyük oldu. Ama battaniye içinde dört numara ideal bir şiş numarası. Şimdi kenar ilmeklerimi de örüyorum. Dediğim gibi bu tarafta bir tane, şu ortada bir tane tersim var. Diğeri düz. Arka kısmında aynı gittiği için. Şimdi başa kadar geliyorum. Modelimizin ikinci kurulumuna geçeceğiz. İkinci katmanını oluşturacağız. Hadi bakalım. Şimdi modelimin ön yüzüne geldiğimde artık şunlar da burada bir ilmeğim eksik olduğu için şuradan bir tane arttırıyorum. Buradan bu ilmeğimi düz yapacağım. Çünkü kenar ilmek bırakmam gerekiyor. Şimdi devam ediyorum. Şimdi ne yapacağız? Burada tek bir tane düzümüz kaldığı için şimdi düzümüzü üçe çeviriyoruz. Üçlü yapıyoruz bakın. Burada da ikili yapmamız gerekiyordu. Baştan buraya yanlış yaptım. Burada ikili düzümüz olacak. Şimdi e, düzümüzü kapattığımız için düzümüzü açıyoruz. Düz olan bitmiş oldu. Ben tekrar modeli kuracağım. Çok pardon hanımlar. Yok, e, kurulumu o şekilde değil. Tekrar bir alt sırada ne yapmışsak onu yapıyoruz. Şimdi buradan tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dördüncüyü ters yapıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dördüncüyü ters yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ters yapıyorum. Şimdi kenar ilmeklerimi de ördüm. Bakın modelimizi tekrar kurmuş olduk. Şimdi bunlar ters gidiyordu, düz oldu şimdi. Arka yönünden de Çünkü şey öbür türlü kapatırsak baklava dilimine döner. Baklava, baklava dilimine dönmeyecek hanımlar. Yarım baklavada kalacağı için düz ördüm ve diğerleri ters. Şimdi başa kadar birer tane düz var aralarda, diğerleri ters. Şimdi başa kadar örüp geliyorum. Bir tane düzüm ördüm. Şimdi geldim hanımlar. Burada iki tane tersimiz olacak. Evet. Şimdi düzlerimizi örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın burada tekrar bak pardon evet üç tane tersimiz olacak. üç tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tekrar üç tane ters. Artık düzlerimizi terse çevirdik. Şu düz yerlerimizi terse çevirdik. Modelimizin şeyi ikinci sırası bu şekilde. Düzlerimizi kapatıyoruz şimdi. Ters tersleri çoğaltıyoruz. Çok kolay, çok güzel örmesi bir de modelimizin. Şimdi kenar ilmeğimde iki tane ters yaptım. Bakın arka kısmı da bu şekilde bakın. Şimdi bu düzlerimizi e, eksiltiyoruz. Terslerimizi çoğaltıyoruz burada. Şimdi ben terslerimi tek iki tane, üç tane kala örüp geleceğim. Tekrar göstereceğim. Şimdi bu bu yönden de hemen terslerim ters, düzlerim düz olacak. Bu bunu örünce daha net çıkacak hanımlar modelimiz. Ben modeli çok beğendiğim için anlatmak istedim. Battaniye, hırka, yelek yapabilirsiniz, süveter yapabilirsiniz diye. Eğer ve e, ne yapmak istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Hemen başa kadar geliyorum ben. Son bir kere daha gösteriyorum buradan. Şimdi terslerimiz beşe çıkıyor. Düzlerimiz azalıyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kaldı arada. bir, dokuzu da yapabilirsiniz modelinizi. yedini de yapalım, yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Daha küçük de dokuzu da gider. yedi daha küçük olur. dokuz daha normali. Bu en büyüğü. Şimdi bu şekilde artık ben tüm düzleri kapatıp geliyorum bakın. Gördüğünüz gibi terslerimiz ters, düzlerimiz düze dönüyor. Yarım baklava dilimi. Şimdi hanımlar modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi ne yapacağız? Üçüncü model kurulumu yapılacak. Şimdi onu da anlatayım. Şu, şu alt sırada kaç tane şu şeye kadar, düzümüze kadar hepsini düz yapacağız. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu ters yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu on üç. Bu. Şimdi bunu pardon düz yapıyoruz. Ters. Düzümüzü ters yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve düzü ters yapıyoruz. bir. Artık bunları düz yapıyoruz. Saymama gerek yok. Son kalan ilmeklerimizi düz yapıyoruz. Burada bir tane ilmeğimiz fazla olduğu için artık onu kesmedim. Model çıkartacağım için diye. Artık bir dahakine bu terslerimizi üçe çevireceğiz. üç, beş diye gidecek hanımlar. Modelimiz bu şekilde. Artık alt sırada burada ne yapmışsak aynısını burada yapacağız. Artık bir dahaki bu modelimiz bittiğinde de burada ne yapmışsak onu yapacağız. Mantık budur hanımlar. Bakın arka kısmı da aynı. Gördüğünüz gibi. Ön kısmı da aynı. Dediğim gibi yedili, dokuzlu yapabilirsiniz modeli. Benim on beşli hoşuma gittiği için on beşli yaptım. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapın hanımlar. Gerçekten modelimiz çok güzel. Umarım sizler de beğenir ve yaparsanız. Şimdilik hoşça kalın. Safiş'in emeklerinde kalın. Allah'a emanet olun.